Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim MATLAB'dan. MATLAB Onramp yazıyoruz. Otomatik olarak kaldığımız yeri açıyor. Otomatik açılmazsa kendimiz açarız. Şimdi ben login yaptığım için Resume Course diyorum. Kaldığım yerden Lecture 5, yani 5. dersi bitirmiştik. 6. konudayız. 6. Lecture'dayız. Bakalım nereden açılacak en son. Evet, 5'i bitirdik. Bakın şöyle 6'ya geliyorum. Performing Array Operations on Vectors. Vektörler üzerinde dizi işlemleri. MATLAB is designed to work naturally with arrays. Yani MATLAB'ın yapısı array'ler üzerinde çalışmak üzere tasarlanmış. For example, you can add a scalar value to all elements of an array. <clears throat> Şimdi mesela yani bütün işlemler doğrudan array'ler üstüne yapılabilir. Mesela bir diziniz var. Elemanları 1, 2, 3 olan 3 elemanlı bir diziniz var. Bir vektörünüz var. Siz bu vektöre 2 ekle dediğiniz zaman vektördeki bütün elemanlara ekliyor. Eğer bu bir vektörse. Ya da bir matrikse 2 ekle dediğiniz zaman bütün elemanlarına birden ekliyor. Şimdi şu load file işlemini bir yapalım. Load file ne demek? Bilgisayarda bir daha önce çalışılmış, kaydedilmiş bir dosya var. Onu MATLAB'ın workspace'ine, yani çalışma alanına dahil ediyor. Onun bazı bilgilerini burada kullanacağız. Task'ta diyor ki görevde, mesela şurada ne yapmış? 3 elemanı olan bir vektör var. İsmi x. X'e 2 ekle dediği zaman her bir elemana ayrı ayrı skalar bir değer eklemiş oluyor. Add one to each element of V1 and store the result in a variable named R. Şimdi R değişken olarak kaydet diyor. Neyi kaydet? Şimdi V1 vektörünün her bir elemanına 1 ekle, artı 1 diyelim. Şimdi burada V1 elemanın, bakın V1 neresi? Şurası. Şurada da görüyoruz. Bunun her birine 1 ekle ve bunu da R olarak kaydet diyor. Bakın şimdi 4, 6, 1, 3 diye küsuratlı bir işlem. Bir vektör. V1 vektörü. Şimdi bunun aynısı ama 1'e 1 fazlası. V1 mesela 4, 0, 7 diyor. Burada 5, 0, 7 diye gidiyor. Dolayısıyla rahatlıkla böyle bir vektör işlemi yapabiliyoruz. Dizi işlemi daha doğrusu diyelim. You can add Together any two arrays of the same size. Eğer ikisi de aynı büyüklükte bir dizi ise bu ikisini doğrudan ekleyebilirsin diyor. Create a vector Vs that's the sum of the vectors V1 and V2. Şimdi task 2'de diyor ki Vs isimli bir vektör oluştur. Bu vektör diyor V1 ve V2 vektörlerinin toplamıdır diyor. V1 artı V2. Yani şu V1 ile V2 topluyorsun. Bunların ne demek bunu toplamak? Birinci elemanları topla. Birinci eleman Vs'nin birinci elemanını hesapla. V1 ile V2'nin ikinci elemanlarını toplayıp Vs'nin ikinci elemanını hesapla şeklinde her bir elemanı karşılığıyla toplayıp aynı boyutlarda yeni bir vektör oluşturuyor. You can multiply or divide all of the elements of an array by a scalar. Şimdi çarpma bölme işleminde de yine aynısı geçerli diyor. Şimdi mesela task 3'te diyor ki VA isminde bir değişken oluştur. Bu diyor VS'nin, daha önce şurada VS hesaplattık ya, bunun bütün elemanlarının ikiye bölünmüş hali olsun diyor. Yani VS ikiye böl ne demek? VS vektöründeki tüm elemanları ikiye böl demek. VA onun yarısı değerlerine sahip yeni bir vektör oluşturuyoruz. Şurada görünüyor mesela 4.57, 2.28 yaklaşık. Task 3'ü de bu şekilde tamamlamış olduk. Task 4'te ne diyor? Basic statistical functions in MATLAB can be applied to a vector to produce a single output. Şimdi temel istatistiksel fonksiyonlar MATLAB'da bir vektör üzerine çalıştırılıp tek bir değer de elde edilebilir. Yani burada biz iki vektörü topladık, yeni bir vektör elde ettik. Ya da bir vektörü ikiye bölüp yeni bir vektör elde ettik. Mesela vektörü ikiye bölmek ne demek? Vektördeki her bir değeri yarıya düşürmek anlamında. Ama bütün vektörü bir işleme sokup tek bir sonuç da elde edebilirsiniz. İstatistiksel işlemler. Mesela maksimum değer nedir, minimum değer nedir, ortalaması nedir, standart sapması nedir gibi bir listenin, komple bir listenin işlenerek tek bir sonucun elde edilmesi işlemleri de rahatlıkla yapılabilir diyor. Mesela create a variable Vm containing the maximum of the vector VA. Şimdi şöyle derseniz diyor, mesela Vm yani vektörün maksimum değeri ne olsun diyor. Vektör maksimum VA. Yani VA bir vektör ya. Bu vektörün maksimum değerini al ve bunu VM diye kaydet. Yani buradan aslında tek bir bilgi çıkacak. Tek bir skalar değer karşımıza çıkacak. Submit dediğimiz zaman mesela burada maksimum değer kaç? 7.44 belli zaten. 7.44 diye bir değeri elde etmiş olacağız. Bakın 7.44'ü çekti.
Aslında biz burada maksimumdan tek bir değer aldığımız zaman maksimum değeri bize veriyor. Maksimumu şöyle de kullanabilirdik. VM bir de mesela i diyelim. Kaçıncı değerin maksimum değer olduğunu öğrenmek istiyorsak şöyle bir işlem yapabiliyoruz. Bu da çok kullandığımız bir işlem. Yani hem maksimumunu bul, bir de kaçıncı eleman maksimum eleman. Mesela burada kaçıncı eleman maksimum eleman? 1, 2, 3, 4, 5. eleman. 5. sıradaki indeks değerini bulabiliyoruz. Mesela çalıştır diyelim. Burada hem VM maksimum değeri buldu hem indeks değeri 5 olduğunu bize vermiş oldu. Ya da MATLAB has functions that perform mathematical operations on an entire vector of array of values in a single command. SQX SQRT, yani x square root is equal to square root of x. Şimdi mesela x'in x değişkeninin ya da x vektörünün kareköklerini hesapla dediğiniz zaman hepsinin karekökünü hesaplamış oluyor. Böyle topluca işlem yaptırabilirsiniz diyor. Bir de örnekte de diyor ki task'ta, görevde using the round function, yuvarlama, yani yuvarla diyoruz Türkçe'de. Bunu işte en yakın tam sayıya yuvarla fonksiyonu, create a variable named VR. Mesela VR. Şimdi burada gördüğünüz gibi V fonksiyonu küsuratlı bir fonksiyon. Bunu yuvarlayacağız. Neyle yuvarlıyoruz? Round fonksiyonuyla yuvarlıyoruz. Round fonksiyonunun içine VA diyoruz. Yani şu VA değerlerini round'un içine yazıyor. Dolayısıyla yuvarla dediğimiz zaman ne yapıyor? Mesela 2.28'i 2'ye yuvarlar. 4.44'ü 4.40'ı 4'e yuvarlar. 2.60'ı ama 3'e yuvarlar. Yani buçuk ve yukarısını bir üste yuvarlıyor. Yeni bir vektör oluşturabiliriz diyor. Mesela run diyelim. Şurada gördüğünüz gibi submit dediğimiz zaman muhtemelen sorun yok diyecek. Evet, sıradaki göreve geçelim. The asterisk operator, yani bu asterisk işareti çarpma için kullanıyoruz. Performs matrix multiplication. So if you use asterisk to multiply two equally sized vectors, since the inner dimensions do not agree, you will get an error message. Şimdi bu asterisk işlem arkadaşlar, asterisk asterisk, yani şu yıldız diyoruz Türkçe'de ama İngilizcesi asterisk. Bu işlem yapıldığı zaman matrix multiplication, matrix çarpımı yapılıyor. Matrix çarpımı şu demek değil. Birinci elemanı 1 ile çarp, ikinci elemanı 2 ile çarp değil. Birincinin matrix multiplication nasıl yapılıyor? Birincinin satırıyla ikincinin, birincinin, yani ilk matrixin birinci satırı ikinci matrixin birinci sütunuyla çarpılıyor.
Matrix multiplication, şurada örnek var mı? Şöyle yapalım, bakın, matrix multiplication diyelim. Şurada bir görsel örnekle hemen çok daha rahat hatırlatacağımı düşünüyorum bu konuyu. Mesela şurada matrix multiplication ne yapmış? Matrix multiplication'da internetimiz oldukça görüntüsüz çalışıyor. Şunu göstermeye çalışıyorum. Evet. Bakınız arkadaşlar. Birinci satırla, birinci matrixin birinci satırıyla diğerinin birinci sütununu birer birer çarpmış. Nasıl yapmış? 1 kere 7, 7, 2 kere 9, 18, 3 kere 11, 33. Hepsinin toplamı 58 eder demiş. Bu şekilde birinci satırın birinci sütununu elde etmiş. Yani sonuç matriksindeki birinci satırın birinci sütunu, birinci satırın birinci sütununun çarpımıyla elde ediliyor. Matrix çarpımı bu şekilde yapılıyor. Dolayısıyla direkt siz yıldız yazarsanız buraya, asterisk yazarsanız böyle bir çarpma yapmanız gerekiyor. Eğer direkt birinci elemanı 1 ile ikinci elemanı 2 ile çarp derseniz, yani bitwise, element wise yapmak istiyorsanız aynı toplamadaki çıkarmadaki gibi, o zaman buraya mutlaka nokta yazmanız gerekiyor. Şimdi matrix çarpımında birinci matrixin satır sayısıyla ikincinin sütun sayısının eşit olması lazım. Burada ise eleman eleman matrix ve bu birinci matrixteki ve ikinci matrixteki hem satır sayıları hem sütun sayılarının eşit olması gerekiyor. Mesela burada nasıl bir işlem yapar? 3 çarpı 30, 3 çarpı 10 30, 4 çarpı 20 80. Bunlar 2'ye 1'lik, 1'e 2'lik özür dilerim. Bir satır iki sütunluk matrixler. Sonuçta aynı şekilde bir satır iki sütun oluşur. Create a variable named mass. Şimdi mass isminde, burası kaçıncı task? 6. task. Mass isminde bir değişken oluştur. Element wise production ile, yani density, yani öz kütle ile element wise VA. Şimdi volume'la öz kütleyi çarparsanız ne elde edersiniz? Kütleyi elde edersiniz. Fiziksel basit bir işlem. Ama element wise yapman lazım burada diyor. Yani birinci elemanla birinci elemanı, ikinci elemanla ikinci elemanı. Birinci listeyle ikinci listeyi bir bir çarpıyorsunuz. İkisi de birer vektör burada.
Devam ediyoruz. You have performed array operations with two arrays of the same size, a scalar and an array. There are other compatible sizes. For example, try the following. Şimdi burada da mesela yine bir çarpma yapmanız mümkündür diyor. What size is X? Şimdi <clears throat> burada birinci satır, ikinci satır, yani burada 4 satırlık iki sütunlu bir eleman var. Burada da yine 4 satırlı bir eleman var. Bu çarpma işlemini nasıl yapabilirsiniz diyor burada. Hemen şöyle yapalım mesela. Bakın şuraya run section diyelim. Şimdi buradaki yapılan işlem ne? <clears throat> Birinci satırdaki her bir elemanı 1 ile çarpıyor. İkinci satırdaki her bir elemanı 2 ile çarpıyor. Üçüncü satırdaki her bir elemanı 3 ile çarpıyor. Dördüncü satırdaki her bir elemanı 4 ile çarpıyor. Bitwise operation bu demek arkadaşlar. Yani her bir satırı karşıdaki satırla, satır değeriyle çarpıyor. Tabi bitwise olması için hani burada birden fazla yazdık ama burada mesela şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Hemen gözlemleyelim. Mesela şunun aynısını buraya yazalım. Aynısını yazdık. Run section diyelim. Evet. Burada birincinin birinci satır birinci sütun, birinci satır birinci sütunla, birinci satır ikinci sütunu, birinci satır ikinci sütunla, yani bit bit her birini bit bit karşıyla çarpmamız mümkün oluyor arkadaşlar. Evet. Array Calculations da bu kadar. Şimdi 7. üniteye diğer videomuzda devam ederiz.